Herkese tekrar merhaba. Bugün ışık beden meditasyonunda kullandığımız tam yogik nefesi çalışacağız. Bir sonraki meditasyon çalışmamız ışık beden Merkabah çalışması olacak. Ve o meditasyonda 18 tam yogik nefes alarak yaptığımız bir meditasyon. O yüzden bedene ve zihne yogik nefesi öğretmek için bugün tam yogik nefes çalışacağız. Sırt üstü yere uzanın, dizler bükülü, ayaklar yerde ve yavaşça bütün bedeni yere bırakın. Omurları, kolları, sırtı yerde hissedin. Gevşeyin. Ve şimdi pelvik tilt çalışması için nefes alırken bel çukurumuzu yerden yükselteceğiz. Yükselt yerden bel çukurunu. Ve nefes verirken bel çukurunu tekrar yere doğru köklendir. Al nefes, bel çukuru yerden yükseldi. Ve ver nefes, tüm karın duvarı içeri, bel çukuru yerde. Al nefes, bel çukuru yükseldi yerden ve ver nefes, bel çukuru yerde köklü. Ve şimdi kolları yükselt, bel çukuru yerde köklüyken boş bırakma orayı. Nefes verirken omuz yukarı, baş yukarı, tekrar belin alt kısmını, o çukur kısmını yerde hisset. Ve sonra yavaşça kol yere, baş yere ve çalışma boyunca bel çukuru hep yerde köklü kalacak. Gevşe. Kalçanı, avuç içini gevşet. Bu çalışma hem harika bir pratyahara, duyuları dışarıdan içeriye doğru çekme çalışması, hem de harika bir dharana, odaklanma çalışması. İkisini birleştirdiğimiz bir çalışma. Uykusuzluk problemi için, omurga üzerinde birikmiş stres için çok şifalı bir çalışma. Ayrıca tüm bedendeki her nefes çalışmasında olduğu gibi ama özellikle bu nefes çalışması çakra sistemini dengeleyen bir çalışma.
Nefes, nefes almak ve nefes vermekten oluşan iki kademeli bir süreç değildir. Nefes, nefes almak, tutmak, nefes vermek ve tutmaktan oluşur. Bunlara boşluk denilir. Sanskrit ismi kumbhaka. Tam yogik nefeste de derin nefes alınır. Alındıktan sonra hemen nefes verilmez. Nefes alma işlemi bittikten sonra orada bir durulur. Nefes verilir. Bütün nefes boşaltılır. Ve nefes verme işlemi bittikten sonra orada bir durulur. İşte tam yogik nefes budur. Yani kumbhaka dediğimiz boşluklara dikkat ederek nefes alıp verdiğimiz nefes tam yogik nefestir. Ve nefes alırken ilk önce karın yukarı ve sonra göğüs kafesi yanlara doğru genişler ve sonra nefesi göğsünde ve hatta kürek kemiklerinin arkasında hissedersin. Ve nefes verme işleminde ise bütün karın kaslarını aktif olarak kullanarak içeriye doğru çekerek nefes verirsin. Nefes verme bedenin toksinlerden arındığı çok güçlü bir çalışma. Ve çok sığ nefesler verdiğimiz için bedenimizde hep toksinler kalıyor. Özellikle akciğerlerde kullandığımız havanın tamamını ne yazık ki dışarıya çıkartmıyoruz. Bu yüzden şimdi bel çukurun yerde, kollar gevşek, omuzlar gevşek, ağzının içinde dil gevşek. Ve odaklan. Tüm soluma sistemini gözden geçir. Eğer mümkünse gözler kapalı ve bakışlar üçüncü gözde. Orada kalsın. Çok zorlamadan kendini. Ve ilk önce bedenindeki bütün havayı boşalt dışarıya. Boşalt, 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 boşalt. Ve al nefes. Karın yükseldi. Göğüs kafesi ve göğüste. Ve orada bir dur. Ve ver nefes. Karın duvarı içeri. Hisset bütün karın kaslarını kullandığını. Çek içeri, çek, çek, yavaş, hiç acelen yok. Ve orada bir dur. Ve al derin nefes. Ve orada bir dur.
Ve ver derin ve uzun bir nefes. Ve orada bir dur. Devam. Kendi temponda acele etmeden. Ve eğer mümkünse verdiğin nefes süresi aldığın nefes süresinden daha uzun olsun. Daha uzun sürede nefes ver. Ama bedeni, yani kendini nefessiz bıraktığını hissetmeden, hissetmediğin yere kadar yap bunu. Nefes alırken karnının şişmesine ve dışarı çıkmasına izin ver. Ve sonra göğüse doğru yükselsin nefes. Ve orada bir dur. Varlığın içinde sadece dur. Ve nefes verirken karnının içeriye doğru çökmesine izin ver. Bütün nefesi, havayı boşalt, boşalt. Ve orada bir dur. Hiçlikte sadece dur. Ve devam et. Ve şimdi nefes aldıktan sonra nefesi burnundan değil, yavaşça ağzından ver. Uzun bir nefes ver ağzından. İç basınç dengelensin. Ağzından çıkart nefesi. Ve devam et. Nefes al. Boşluk, nefes ver, boşluk. Burundan devam et. Bedenini zorlamadan yapıyorsun. Hatırla bunu. Tek odak nefeste.
Devam et. Odak nefeste. Tek gerçekliğin buymuş gibi dikkatini nefeste tut. Derin nefes al. Orada bir dur. Kumbhaka. Antara kumbhaka. Ve güçlü ve derin yavaş nefes ver. Orada bir dur. Bahya kumbhaka. Devam et. Ve yavaşça gözlerini açmadan nefesi kendi doğal akışına bırak. Nasıl alıştıysa beden öyle nefes alıp versin. Dikkatin üçüncü gözde. Gevşe. Nefes yavaşladı. Zihin nefesle, pranayla beslendi. Ve tüm çakralardaki pranik akışlar dengelendi. Gevşe. İnce bedende emilsin yaptığın çalışma.
Alt karın gevşesin. Göbek gevşesin, akciğerler gevşesin. Bel gevşesin. Buradasın. Zihin koşturmalarının peşinden gitme. Burada kal. Ve el parmaklarını küçük küçük kıpırdat. Ayak parmaklarını kıpırdat. Belki gözlerini açabilirsin, gözlerini açmak isteyebilirsin. Hemen kalkma. Önce bir kal. Beden varlığını yeniden hisset. Nefesin farkındasın. Gevşe. Ve yavaşça yana doğru dön. Biraz bu pozda kal. Ondan sonra bitti.